Binamız yıkılamaz. Binamız yıkılamaz.
Depremden en fazla etkilenen ve en fazla kayıp veren illerimizden biri de Kahramanmaraş'tı. İnşaat Mühendisleri Odası Kahramanmaraş Temsilcilik Binası bu büyük yıkımın ortasında sağlam bina yapabiliriz umudunu simgeleyerek ayakta kaldı. Tek bir çatlak bile oluşmadı. Yıkıntıların ortasında hasar almadan ayakta duran binamızın fotoğrafı ulusal ve uluslararası basında yer alarak binamız bir simgeye dönüştü. Bir kanıt ve simge niteliğindeki binamız şimdi yok edilmeye, unutturulmaya, toplum hafızasından silinmeye çalışılıyor. Binamız yok edilmek yerine deprem dirençli binalar yapılabilir gerçeği unutulmasın diye ayakta kalmaya devam etmelidir. İMO binası bugün rezerv alan ve yeni imar planı uyarınca başlatılan çok sayıda inşaatın arasında kalmış durumda. Hafif hasar bile almayan binamız yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Rezerv alan planlarında İMO binası maalesef ki yok. Vaziyet planında hizmet binamızın yer almaması yıkılacağının bir işareti mi? Ama sessizlik devam ediyor. Tapu üzerinde şerh bulunmadığı gibi bize herhangi bir bildirim de yapılmadı. Anlaşılan o ki korunması ve örnek gösterilmesi gereken bir hafıza bilinçli olarak yok edilmek isteniyor. Rezerv alan ilanı pek çok vatandaşımızın mülkiyet hakkına gasp olarak işletilmektedir. Tasarıma uygunluk gerekçesiyle vatandaşlarımız bir günde gelen tebligatlarla evlerinden olmaktadır. Bu tasarım uygunluğundan ziyade masa başında verilen ben yaptım yaparım anlayışında verilen kararlarla mülkiyet ve barınma hakkının tek kelimeyle insan haklarının ihlal edilmesidir. Eğer sorun tasarıma uymama sorunuysa gelin birlikte binanın görsel tasarımını değiştirelim. Hatta binamızın bir bölümünü deprem anı müzesi olarak düzenleyelim. Ayrıca kentsel tasarımın binamız yerinde korunarak tekrar düzenlenmesi ekonomik açıdan da en doğru karar olacaktır. Bu bir çağrıdır. İMO binamızı yıkma düşüncesine sahip olanlar bu kararlarından hızla vazgeçsin. En ufak bir hasarı bile olmayan İMO binamızı yıktırmayacağız. Bir değerleme raporu yaptırdık. Değerleme raporuna göre aşağı yukarı 30 milyon TL'ye yaklaşık bir değerleme raporu hazırlandı. Burada 30 milyon TL'nin çöpe atılması demek.
Kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.